Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci sihirimizi yapıyoruz. Bu sihirimiz e, parmağımızdaki lastiğin yerini değiştirme sihiri. Yani böyle buradayken böyle böyle yapacağım. Üçüncüde de bu parmağımdaki tok, ay, lastik buraya gidecek. Bunu tokayla da yapabilirsiniz ama lastikle öneririm. E, bu, bu sihirin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız da e, bu sihir nasıl yapıldığı kırk beş abonede gelecek. Ya da bu videoya otuz like gelirse ya da on like gelirse e, şimdi yine kırk abonede para yok etme sihirini öğretirken yine aynı zamanda arda arda bunun da nasıl yapıldığını videosunu çekelim. İsterseniz biz başlayalım. Gördüğünüz gibi bakın bu parmağımdaydı, şimdi değiştireceğim. Bakın değişti. Pek yapamıyorum bunu yani. Para yok etme sihirinden de kötü yapıyorum. O yüzden yani pek yapamayabilirim. Evet arkadaşlar, bu sihirimiz böyleydi. Ee, bir dahaki sihirimizde görüşmek üzere.